Sayın seyirciler, 15 genç kızın kalbi 26. Kuzey Kıbrıs Güzeli olabilmek için dün gece heyecanla attı. Birincilik tacı ise Cemile Aktanlı'nın oldu.
2012'nin
26. Miss Kuzey Kıbrıs 2012 Güzellik Yarışması Golden Tulip Otel'de gerçekleştirildi. İletişim sponsoru Bayrak Haber'den canlı yayınlanarak dünyaya ulaşan finalde ülkemizin sevilen sesleri, dans grupları ve Yakın Doğu Üniversitesi Su Balesi sahne aldı.
We got a message for you. Jungle, sunshine, sunshine reggae. Let the good vibes get a lot stronger. Gülüm böyle yazdım, bu hale geldim. Sevgilimi kaybettim, gördünüz mü? Uzundu saçları,
15 finalistin yarıştığı 26. Miss Kuzey Kıbrıs 2012 Güzellik Yarışması'nda Miss Kuzey Kıbrıs Güzeli 13 numarayla yarışan Cemile Aktanlı oldu. Aktanlı, Golden Tulip Otel tarafından da Miss Golden Tulip olarak belirlendi.
2012 Miss Kuzey Kıbrıs 26. Güzellik Kraliçemiz o DJ Bora, 13 numara Cemile Aktanlı, 2012 Miss Kuzey Kıbrıs Güzellik Kraliçesi, 2012'ye adını veren kızımız.
Yarışmada Suzan Can 2. Yağmur Karabiber 3. Gizem Acet 4. ve Asya Ömürlü de 5. güzel seçildi. Miss Kuzey Kıbrıs'ın dostluk güzeli Fahriye Varol oldu. Miss Kuzey Kıbrıs 2012 Güzellik Kraliçeleri 7 farklı uluslararası yarışmada ülkemizi temsil edecek.
Evet, çok çok teşekkürler ediyorum ben sizlere.